Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte denizden yani çıkarılan mahsuller, yani böcek, balık, onun gibi şeyleri izleyeceğiz. Sizi hemen şu şekilde alıyorum. Yerinize şu şekilde yerleştiriyorum. Hemen ben de sizinle beraber izliyorum. Şu an değişik bir şey çıkartıyor. Ne olduğunu ben de anlamadım. Değişik. Aa, şey olabilir acaba. Ne deniz, ne bileyim ya. Değişik değişik şeyler çıkartıyor ama ben çözemedim. <clears throat> Böyle altı açılıp kapanıyor. Bilmiyorum valla. Gözleri nerede bunun? Bir dakika, bir dakika. Bunlar salyangoz türünden herhalde. Biliyorum ben bunlar. Salyangoz türünden herhalde bunlar. Çünkü bir kere bir tane Çinli yiyordu. Bir de su çıkıyor bunlar. Böyle ısırdık ama su böyle suratına doğru çıkıyordu. Bakalım devam edelim. Çok ses geliyor ama neyse. İnşallah iyi ses geliyordur ama. Aa, şey bu. İsmini unuttum. Sekiz kollu. Sekiz kollu ama ne bu? Ne bu? Yılan, yılan bu. Aa, yılan bu resmen. Lan yılanı rahat bırakmıyor. Hadi bakalım. Bize bakacağım öyle güzel bir şey, yani değişik bir şey varsa şöyle göstereyim size. Bu ne be? Sesli abicim sen be. O ne be? Arkadaşlar şu ne? Örümcek midir? Bir şey midir? Mutasyona mı uğramış? Bir şey olmuş buna. Ha, bunu biliyorum. İsmini unuttum. Bilmiyorum valla. Mercanların orada bulunuyor genellikle şunlar. Evet, aynen aynen. Ne deniyor buna hiç hatırlamıyorum ki. Bu ne? Kertenkele bu gene. Fark eden bir şey yok ki kertenkele. Ama değişik. Yani çok değişik bir kertenkele. Yok, kertenkele değil mi yoksa? Değişik. He, bunu biliyorum. Ahtapot. Az önceki de demek istediğim de ahtapottu. O değişik bir ahtapot. Yani bilmiyorum valla. O kalamar kalamar. Ha. Şimdi aklıma geldi. Kalamar da o herhalde. Bakın arkadaşlar o kadar şey ki yani esnek ki. <clears throat> Sesini duymuyorum. Bir dakika arkadaşlar. Şurada duracağım bir 5 dakika, biraz ses kısacağım. Şöyle biraz şu boyutlarda.
Heh, devam edelim. Hemen şu çayımı içeyim. Aa, yengeç. Bayağı büyük. Bakın arkadaşlar, dediğim şey bu işte, bakın su fışkırtıyor. Çinler bunu çok yiyor. Ben bunu biliyorum. Bakın arkadaşlar, böyle çıkıyor. Bunları yiyorlar. Saçma ama yiyorlar yani. Ben olsam hayatta yemem. Su çıkıyor çünkü böyle bir anda böyle fışkırıyor, su çıkıyor. Ne bu, vatoz mu? Bir şey mi? Bu da kalamar. Kalamar işte bu da. Kalamar değil mi şimdi? Evet, kalamar. Aynen. Arkadaşlar bu video bitti. Şunu iptal diyelim de. Video bitti. Nerede? Bir tane daha olacak burada. Şu muydu? Evet. Bir de arkadaşlar şu videoyu izleyeceğim size. Hemen <clears throat> şöyle bir video.
Yeryüzünde yaşayan ama insanlar tarafından yeni yeni türde canlılar bulunmakta. Belki ilk başta mümkün değil diyenler olacak ama derin okyanus sularında yaşayan canlılar olduğunu düşününce buna hak vereceksiniz.
Bakın arkadaşlar, bu kanalda şekilde hemen göstereyim. Bu kanalda abone olmayı unutmayın.
Burada belki de adını ilk kez duyacağınız canlıları göreceksiniz.
Bizden fazla abonesi var ama şurada.
Bu listemizde daha önce görmediğiniz en ilginç 10 deniz canlısını listeledik. İyi seyirler. Damla balığı. Damla balığının Avustralya'nın güneydoğusundaki adalarda ve Tazmanya civarında okyanusun 600 ila 1200 metre altında yaşadığı, yengeç ve ıstakozla beslendiği biliniyor.
Bunu biliyorum. Evet.
Damla balığı tüketilmeye uygun olmamasına rağmen balıkçıların ağlarına takıldığı ve bu nedenle soyunun tükenmekte olduğu belirtiliyor. Hakkında çok az şey biliniyor. Aktif olarak yüzmek yerine suyunkinden biraz daha fazla olan özgül ağırlığı sayesinde okyanus tabanının hemen üstünde asılı kalıyor. Beslenmek için de sadece ağzını açıp beklediği tahmin ediliyor. Dünyanın en çirkin hayvanı seçilen balık olarak da tarihe geçmiştir.
İşte.
Hagfish. Bu hayvanlar dipte yaşayan çöpçüler olup hasta ya da ölmüş balık ve solucan gibi yiyeceklerle beslenirler. Sümük yılanları, diğer adıyla hagfish, suyun altında yaşayan ve çöp temizleyen bir yılan balığı türüdür. Ve balık stres halindeyken sümüksü, bizim tabirimizde slime'a benzeyen bir madde üretiyor. Bunun da birçok kozmetik ve diğer sektörde kullanılıyor.
Aa, değişik balık. Hangi
Murray River kaplumbağası. Murray River kaplumbağası günlük hayatta karşılaşamayacağımız tamamen ismi bize yabancı bir kaplumbağadır.
Saçlı.
Murray River kaplumbağası aynı zamanda Pet Shop kaplumbağası olarak da bilinmektedir. Bu ilginç kaplumbağa türünün ana vatanı Avustralya'dır.
Aa, bakın arkadaşlar, yani ağaç gibi duruyor.
Avustralya'daki Güneydoğu Queensland'ın Murray Nehri'nde yaşayan yok olma tehlikesiyle karşı karşıya olan kısa boylu bir kaplumbağa türüdür.
Aa, altları çenelerinde çok değişik şeyler var ama.
Bu kaplumbağalar kendilerine has özelliğiyle bildiğimiz kaplumbağa türlerinden ayrılmaktadır.
Pençeye bak.
Bu kaplumbağaların kafalarındaki saç değildir. Yani bir yosundur bu.
Aa, ama saç gibi gözüküyor.
Avustralya'nın en büyük türlerinden biridir.
Bir de şurası orman gibi gözüküyor.
Kabuk uzunluğu 50 santimi aşan örnekler kaydedilmiştir. Deniz örümcekleri. Deniz örümcekleri, denizsel örümcekleri kapsayan eklem bacaklılar şubesine ait bir sınıftır. Dünyanın her yerinde görülmekle birlikte çoğunlukla Akdeniz, Karayipler, Arktik ve Antarktika okyanusunda bulunurlar. Deniz örümcekleri, okyanusun bu tuhaf dev yaratıkları ekstra uzunluklarını da hesaba katarak ölçersek 90 santime kadar büyüyebilirler. Bilim insanları onların sindirim sistemlerinin eşsiz olduğunu keşfetti.
Oo.
Yani kısacası kalbini midesinde taşıyan bir canlıdır.
Oo. Onu hiç sindirmiyor.
Güneş balığı. Güneş balığı ya da ay balığı, Molidae familyasına ait bir balık türüdür. Lezzetsiz ve kötü kokan etinden dolayı ticari değeri yoktur. Genel ağırlığı 1 ton ila 5 ton arasında değişebiliyor. 300 milyona kadar yumurta dökerler.
Bu ne be? Aa.
Bu yumurta ile beslenen balıklar için veli nimettir. Dünyanın en büyük omurgalı balıklarından bir tanesidir.
Baksanıza çok değişik bir balık ama. <clears throat>
Nudibranch. Aslında bir çeşit deniz tavşanı türüdür. Olağanüstü güzellikte renk ve desenlere sahip olmasına karşın herhangi bir kabuğu olmayan son derece yumuşak bir canlıdır.
Sümüklü böceğe benziyor ama. Çok sümüklü böceğe benziyor.
Deniz tavşanı türlerinin en küçük boyda olanları 4 mm kadar ve büyük diyebileceğimiz türleri ise 60 santimetreye kadar ulaşabiliyorlar.
Bakın.
Yapısı jöleyi andıran bir bedene sahiptir. Kafa kısmında oldukça güçlü koku alıcı organları bulunur. Tat almaya duyarlı tentakül uzantıları bu işi kolaylaştırır.
Kafada organ mı var ya?
Kısmen soğuk olmayan ılıman ve yine sığ sularda daha çok görülürler. Dirona. Her gördüğünüz deniz hayvanına deniz anası, mercan, hidra, deniz yıldızı, deniz atı deyip geçmemek lazım. Bu hayalete benzeyen canlı denizde çok çabuk renk değiştirme özelliğiyle tanınır.
Drone'u andırıyor. Bakın arkadaşlar şöyle elimle de göstereyim.
Sümüksü şeffaf bir deniz canlısıdır.
Bakın. Bakın şurada görüyorsunuz şimdi klavyemi.
Eşcinsel bir türdür.
Şu i'nin noktasını çekin. Drone. A'yı da attı yani. İ'nin noktasını A zaten drone oluyor.
Nudibranch katana. Tüysüz bir hayvan ne kadar renkli olursa o kadar zehirli olduğunu hepiniz biliyorsunuzdur. Bu deniz canlısı da karanlık denizlerin en dibinde rastlanmış. Yani denizde kolay kolay görebileceğimiz bir canlı türü değil. Ama akvaryumcular çok güzel gözüktüğü için oldukça üretmiş bu hayvandan ve zehirden arındırmışlar. Artık deniz balığı satan pet shoplarda oldukça görebilirsiniz.
<coughs> Güzel.
Eksambus. Bir çeşit deniz salyangozu. Deniz altının en güzel canlılarından biri diyebiliriz.
İşte. Salyangozmuş bu da.
Renkleri ve hareket edişi flamenko dansçılarının eteklerini hatırlattığından bu ismi almıştır.
Aa ne güzel açılıyor. Bu da bitti. Bitmek üzere.
Deniz ineği. Deniz ineği takımından olan bir deniz memelisi.
Aa, bu otçul.
Boyu 3 metre, ağırlığı 250-300 kilogram civarındadır. Hem etle hem de otla beslenen bir canlı türüdür.
Bakın.
Memeli bir canlı türüdür ve gebelik süresi 12 ay sürmektedir. Üstten bakıldığında aynı deniz kızına benzediği için zamanında birçok avcının mağduriyetine uğrayıp soyları tükenme konumuna kadar gelmiştir.
Oo, yaralara bakın arkadaşlar şuralardan.
Bu videomu beğendiyseniz videoma like atmayı unutmayın.
Hemen size alıyorum ve
Ayrıca bize destek olmak için aşağıda bulunan abone ol tuşuna basarsanız beni çok mu çok mutlu edersiniz.
size bana gelin. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Tabii ki de şöyle. Hemen bu videodan izledikten sonra bu videoyu şu şekilde çıkıyorsunuz.
Yanlış şekilde sert fırçalama hassasiyete sebep olabilir. Bu yüzden Sensodyne Hızlı Rahatlama Diş Fırçası nazik ve etkili temizlik için geliştirildi.
Hemen size göstereceğim. Sonra şu şekilde bakın siliyorsunuz.
Siz de hassas dişleriniz için Sensodyne diş fırçasına geçin.
Sonra Salih Yalınız yazıp tıklıyorsunuz. Ben en üst başta zaten bakın benim videolarım burada zaten 8 videom varmış. Buradaki videolardan mesela birine ben abone oldum kendim, bakın. Abone ol tuşuna basıyorsunuz. Hemen şuradan çıkayım. Ve şu şekilde bakın gösteriyorum. Zil butonuna da basıyorsunuz. Hemen size de gösteriyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın.